Lord Casino YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Sticky Piggy. Bu görmüş olduğunuz bonus sembolüdür. Bu görmüş olduğunuz Piggy Wild sembolüdür. Yalnızca makara 2, 3 ve 4'te görünür. Hizada kazancı 2x veya 3x ile çarpılır. Aynı ödeme çizgisinde birkaç Piggy Wild sembolü varsa çarpanlar toplanır. Ana oyun sırasında 3 artı bonus sembolleri free spin harekete geçirir. Tur başlamadan önce rastgele sayıda free spin verilir. 3 bonus sembolü 9 artı free spin, 4 bonus sembolü 12 artı free spin, 5 bonus sembolü 15 artı free spin'dir. Free spin sırasında tüm Piggy Wild sembolleri çarkta sabitlenir. Oyuncu free spinleri ek olarak satın alabilir. 3 bonus sembolü 2500 lira, 4 bonus sembolü 5000 lira, 5 bonus sembolü 10.000 liradır. Satın alma işleminden sonra free spin harekete geçer. Bakiyenin yetersiz olması durumunda oyuncu free spin satın alamaz. Free spin tetikleme bahsinde oynanır. Yeni bir videoda görüşünceye dek Lord Casino YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.